Altın madeni çünkü zehir saçar, zeytin sadece sıhhat, beslenme ve devamlılık getirir. Bu bence artık ciddi düşünmenin ve biraz da utanmanın zamanının geldiğini gösteriyor. İnsanlardan daha çok onun ömrü. Sen gidersen o gelir, başkası bakar, o ağaç bakılacak. Yani biri buraya gelecek, oturacak. Hiçbir şekilde seninle kaynaşma niyeti yok. Peki öyle istiyorsa öyle ama benden olmaz o zaman. Hutbelerde idare edenin adı zikredilir. Bu kadar açık. Bizim cemiyetimizin şu andaki rengi Batı cemiyetlerindeki gibi sınıf savaşı değil, kültür savaşı. Yani adam geliyor, kazıyor her yeri, taş ocağı, baktık taş ocağından. Kömürleri Türkiye'nin bir işe yaramaz. Hiçbir şey söylemiyorlar. Her şeyi biliyorlar. Allah Allah ya, tövbe estağfurullah.
Cahille sohbeti kestim. Bol fındıklı kremasıyla Ülker Çokonat Krem, İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestim'i sunar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz diyorsunuz ki bir ülkenin zeytinlikleri altın madenlerinden çok daha önemlidir.
Evet, altın madeni çünkü zehir saçar, zeytin sadece sıhhat, beslenme ve devamlılık getirir. Altın madenlerinin tükendiği bir gerçektir. Kullanıla kullanıla istismar edilmiştir iktisadi lafıyla. Artık bitmiştir. Ortada sadece böyle bir çukur kalır o güzel yerde. O çukurun üstünde de bir sürü insanın zahmeti, kanı, kemiği. Güney Amerika'daki altın madenlerinden Güney Afrika'daki elmas, altın oralara kadar gider bu. Ama zeytinliklerin üstünde böyle bir şey yok. Ta iki bin yılından, üç bin yılından diye kalan zeytinler, en eski şeyler, sahalar duruyor. Fosillerinden anlıyoruz. Bazıları bin yıllık ağaçlar var. Mutluluktan, doyumdan, lezzetten başka bir şey getirmemişler.
Yeni bir yasa çıkarıldı. Madencilik faaliyetleri kapsamında bu alanlar zeytinliğe denk geldiğinde zeytin sahasının madencilik faaliyeti yürütülecek kısmının taşınmasına, sahada madencilik faaliyetleri yürütülmesine imkan veren bir düzenleme yapıldı. Ve hemen ardından çok kısa bir süre önce Muğla Milas İkizköy'de de zeytin ağaçlarının sökülmeye başlandığını gördük, haberleştirildi.
Evet.
Şimdi ben bunu anlamıyorum. Bütün dünya zeytinliklerini korurken biz yok ediyoruz.
Evet.
Ya şu yanı başımızda on yıldır savaş halindeki Suriye'de dünya ölçeğinde zeytin ve zeytinyağı üretimi yapılmaya başlandı ve şu an dünyada dördüncü sıraya yükseldiler Suriye.
Evet.
Ya biz ne yapıyoruz hocam?
E işte bu bizim ne kadar problemli olduğumuzu gösteriyor. Yani bu köylülük meselesi, bu köylerin şehirlere boşalması, köylülüğün ne kadar böyle kolay üretim, kolay para kazanma peşine düştüğünü gösteren bir olay. Bu bence artık ciddi düşünmenin ve biraz da utanmanın zamanının geldiğini gösteriyor. Ben hala ısrar etmiyorum. Hayır, burada kalıp zeytin yetiştireceksin diye kolhoz kurmadım ben. Peki o zaman başkası gelir.
Bu kadar açık. O ağaç orada var. İnsanlardan daha çok onun ömrü. Sen gidersen o gelir. Başkası bakar. O ağaç bakılacak. O ağaç orada o ürünü verecek. Çok açık bu. Ve hastalık olursa da aç kalırsın. İtalya'da böyle bir tehlike başladı biliyorsun.
Nasıl bir tehlike bilmiyorum.
Ağaçlar bir şekilde hastalık sardı. Sarmaya başladı. Bilhassa bu e, Puglia eyaletinde falan ve yerine şimdi başka ülkelerin zeytinlerine ihtiyaç var. Size şunu söyleyeyim. Suriye'de zeytin üretimi artarsa bunun müsbet neticelerinden birisi de buradaki nüfusun oraya dönmesidir kısmen. Çok enteresan bir şeydir. Yani dönsünler deyince de illa
Hocam dönsünler deyince diyorlar ki bu yaptığınız nefret söylemi, ırkçılık, yabancı düşmanlığı diyorlar.
hiç alakası yok. Hayır, hiç yalan. Dönmesi lazım milletin, ne münasebet. Yani biri buraya gelecek, oturacak. Hiçbir şekilde seninle kaynaşma niyeti yok. Bütünleşmeye de niyeti yok. Peki öyle istiyorsa öyle ama benden olmaz o zaman. Çok açık bir şey bu. Yani şey, bir memlekette kültürel renklilik olur ama kültürel renklilik izolasyon, izole edilmiş adaların bir arada bulunması demek değil. Öyle bir memleket olmaz.
Türkiye bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bu ülkenin parlamentosu zeytin alanlarının korunması için kanun çıkartmış hocam.
Evet, çıkarttı.
Bugünse ne acı değil mi? Tam tersine zeytinliklerin taşınması falan, termik santral.
İşte söylüyoruz, zeytinlik taşınmaz. Zeytin ağacı kolay taşınmaz. Laftır o, yapıldığını söylüyorlar. Soruyorum, hiç bana ciddi bir cevap gelmiyor. Yani bu konularda kendim konuşmam. Zeytin ağacı başka ağaçlara benzemiyor. Yani fevkalade dayanıklı bir ağaç, arsız demek istemiyorum. Hakikaten dayanıklı bir ağaç. Fakat yerinden falan oynatmaya da pek niyetli değil. Bir kere bu memleketin arazi şartları iyi bilinmiyor. Toprak haritası yok. Onu oradan alıp da nereye götürüyorsun yani? Bu ne? Senin kazacağın madenin illaki bu zeytinleri çözdüğün birkaç dönümün, on dönümün üstünde sınırlı olduğunu ne biliyorsun? Belki damar genişleyecek. Daha da gideceksin. Ben her şeyden evvel orada açılacak kömür madeninin kömür kalitesini merak ederim. Yani attığım taş ürküttüğüm şeye değiyor mu kurbağaya? Ne de çok enteresan bir şey değil mi? Bakacaksınız o araziye. Bu, bu memleketin kömürü için müsbet konuşan yok.
Diyanet İşleri Başkanı geçenlerde bir açıklama yaptı. Beni de çok rahatsız eden bir şeydi bu. Şimdi on sekiz Mart. Ya on sekiz Mart yani Çanakkale Zaferi'nde Atatürk'ü olmadan anlatmak mümkün mü? Değil.
Değil.
otuz Ağustos mümkün mü? Değil. Yani şimdi bütün bu önemli günler işte yirmi dokuz Ekim'de hutbelerde ısrarla Atatürk söylememek gibi bir eğilim var.
Niyeymiş?
Bu soruldu Diyanet İşleri Başkanı. Niye hiç Atatürk'ün ismi zikredilmiyor dendi. Diyanet İşleri Başkanı dedi ki bir dedi Atatürk'ün bir kararnamesi var dedi. O kararnamede özellikle Atatürk kendi ismini zikredilmesini istemiyor derdi.
Hemen arkasından Murat Bardakçı çıktı ve o kararnameyi gösterdi. Dedi ki uydurmayın. O kararnamenin Atatürk'le hiçbir ilgisi yok. Tarihini de yanlış biliyorsunuz. Muhatabı da Halife Abdülmecit için çıkarılmış bir kararname. O Atatürk'le hiçbir ilgisi yok dedi.
O biliyor bu konuları. Yani yakın tarihçilerin şimdi e, en iyisi demeyeyim yani çünkü bu gibi derecelendirmeyi sevmiyorum ama hakikaten çok seçkin konumda olan biri. Bir kere gazeteciyim diyordu uzun zaman, vazgeçmiştir o huyundan. Çünkü gazeteciliği aşan bir çaba. Yani gazetecilik öyle değil. Hakikaten hanedan üyeleriyle çok iyi ilişki kurduğu için, yani samimi olduğuna inandırdığı için onları, ki öyle. Hanedan üyeleri hepsi evrakı buna teslim ettiler. Bu da onları okuyor, saklamıyor yani ticaretini yapmıyor, okuyor, değerlendiriyor. Fotoğraf koleksiyonu müthiş, tasnifleri müthiş. Osmanlıca falan diyorsunuz işte, Arap harfiyle yazılan Türkçeyi biliyor, şiirini biliyor, musikiyi biliyor falan. Halife Abdülmecit dediğin zaman adamın bütün sanatlarını, marifetlerini idrak edecek durumda bunu yapıyor ve dolayısıyla o bile bunu böyle söylüyorsa çok önemli. Bir de yani Murat Bardakçı ayda yaşamıyor. Hatta adetlerin hıfzına oturuyor. Köşkte uzmandır o. Yani devamlı orada oturmuyor ama uzmandır bir kurulda. O bunu anlatırdı yani. Bu böyle bir şey söylemeyin derdi. Hiçbir şey söylemiyorlar. Her şeyi biliyorlar. Allah Allah ya, tövbe estağfurullah. Sen zannediyor musun ki infallible olan, yanılmaz olan, yani resmen manen infallabilitesi, yanılmazlığı kabul edilen, itaat edilen Papa bile her şeyi kendi biliyor, hiç sormuyor. Geçen de Türkiye Hahambaşısı son <laughs> derece esprili ve gerçekten çok e, zeki bir insan. Yahu kardeşim diyor, Tevrat'ta bile Rab sordu diyor. Sorun diyor yani. <laughs> Sormak lazım diyor birine, sormadan iş yapmayın diyor. Yani çok enteresan. Bana sorarlarsa söylenir mi söylenmeye, tabii söyleyeceksin çünkü memleketi idare etti. Yani çok açık. Hutbelerde idare edenin adı zikredilir. Bu kadar açık.
Geçenlerde yanılmıyorsam Galatasaray Üniversitesi'ydi, bir araştırma yapıyor. Türkiye'nin tüm zamanlardaki seçim sonuç analizlerini yapıp bir sosyal sonuca varmaya çalışılıyor çalışmada. Türkiye'de işçi sınıfı sağ partilere, sermaye sola oy veriyor.
Evet, çünkü tuzu kuru herifin. Yani iki tane nedeni var. Tuzu kuru. Madde bir, sol partilerin kendisine daha yönelik olacağına kani. Yani oradaki partilerin içindeki arkadaşlarıyla daha iyi bir köken birliğimiz var diyor. Yani farz edelim o da benim okulumda okudu, ben de ondan okudum diyor. İşte İngiltere'de beraberdik diyor, okulda ne günler yaşadık falan diyor. Tabii kültür savaşı olduğunu Türkiye'de inkar edemeyiz. Bizim cemiyetimizin şu andaki rengi Batı cemiyetlerindeki gibi sınıf savaşı değil, kültür savaşı. Yani insanların hakikaten inanç olgusu, din olgusu, onun yarattığı kültürel Doku, İnanç, iman meselesinden bahsetmiyorum, itikattan bahsetmiyorum. Kültürel doku açısından bir uyumsuzluk içinde olduğu gerçek. Bundan dolayı belki böyle bir şey var. Bunu çok yaymasın ama yani bütün sermaye genellikle sol düne münasebet. Yeni bir sermayedar tipi yürüttü ki namazında, niyazında değilse de kafa tamamen öbürküleriyle beraber. Yani hatta böyle modern Müslüman tipi çıktı, modern milliyetçi tipi çıktı. Kasaba geride kalıyor.
Ama tam tersi olması gerekmiyor mu? Normalde yani işçilerin sol partiye, zenginlerin sağa vermesi gerekmiyor mu?
İşçilerin sol partiye vermez çünkü daha devlet fabrikalarında çalışıyordur. Çalıştığı müesseseyle hemşerilik bağı içindedir. Bunu söyleyebilirim. Bugün mesela Kayseri'deki işçi hakikaten muhafazakardır, değerlere sahiptir. Patronuyla şey içinde değildir, ruhsal bir itişme içinde değildir. Hatta birisi zengin olursa onu iyi bir futbol maçını anlatır gibi heyecanla anlatır. Ya o adam orada da onu yapıyor falan, sanki kendi de yapıyor ve yapacakmış gibi. Onun için mesele burada bu değil. Mesele başka bir şey. Bütün Türkiye'de olan şey bizim dünyadaki problemin aynını taşımamız. Çevreyi kirletiyoruz, üretimi iyi kullanabiliyor, kullanamıyoruz. E, hususi kar güderek bir takım üretimin kısıldığını, yok edildiğini, yani Amerika'daki solcuların bir zamanlar Paul Baran'ın, Sweezy'nin falan çok şikayet ettikleri şeyin burada olduğunu zannetmiyorum. Öyle bir problem yok. Fakat buradaki problem doğrudan doğruya biz nasıl daha çok orayı kazarız, burayı yaparız. Yani adam geliyor, kazıyor her yeri, taş ocağı, baktık taş ocağından. Şimdi bir de çıktı kömür meselesi. Kömürleri Türkiye'nin bir işe yaramaz. Bunu raporlar söylüyor ya kardeşim yani ve olmayacak bir şey. Çünkü bu jeolojik bir yapı meselesi. İlkela bunu sormak lazım. Sen çağırıp soruyor musun jeologlara, bunun ilgili adamlarına bu olur mu olmaz mı diye de her yerde kömür madeni açmaya ve zeytinleri kesip orada kömür şeysi yapmaya. Ee, yeni gelen Tarım Bakanı açıkçası konuşulabilir, insanı dinleyen efendi bir adam. Eski Tarım Bakanı karşı çıktı bu işe. Yani bu zeytinlikler yerine maden ocağının yenisi daha yatkın ama şeydir yani tenkide açık bir adam. Bu ama bunlar değildir mesele. Kimin bakan olduğu, kimin ne yaptığı değil. Burada bir zümre var Türkiye'de. Bunlar iş bilmeyen kapitalistler. Yani adam kömür kazıyor, maden kazıyor diye anadan doğma madenci değil. Kapitalistin bizim bildiğimiz senin kapitalist dediğin nasıl bunu yapan adamın bu işi bilmesi lazım. Aksi takdirde Maskaralık çıkar ortaya. Buradaki sorun yanlış yönetmedir, yanlış management'tır. Ee, insanların ve ülkenin geleceğini, gıda meselesini, medeniyetimizin izleyeceği yolu, dış ticaretimizin geleceğini, iç ticaret gelişmelerini hesaba katmamaktır.
Bol fındıklı kremasıyla Ülker Çokonat Krem, İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestim'i sundu.